Adamları evine davet ediyor, oturtacak sandalyen yok.
Olmasın, karşıma dizilirler. Kızım, yavrum, önünden kaçıran mı var? Yavaş ya, yavaş yavaş. Tebligatımı bütün dairelere verdin mi?
Verdim baba.
Çok şaştılar mı?
He çok.
Albaya da verdin mi?
Verdim. Ağzı açık kaldı.
<laughs> Sahi mi ulan? <laughs> Beter olsun. Ben onun yerinde olsam kendimi intihar ederim. <laughs> İbrahim, hepsi geliyorlar mı?
Geliyorlar.
Fazla vaktim yok, bekleyemem, bankaya gideceğim.
Seyit Bey sizi de mi çağırdı Zafer Bey?
Evet, görüşecekmiş.
Ee, görüşür tabii Seyit Bey.
Ee, isek artık.
Ayağına çağırıyor it oğlu it.
Ya.
Aman Nuri Beyciğim, idare ederim lütfen.
Olur, olur.
Ayol burada ne dikiliyoruz? İnelim, bizi yiyecek diye ya bu herif, Allah Allah!
Hadi inelim, inelim.
Buyurun.
Efendim hoş geldiniz. Buyurun albayım. Hoş geldiniz. Hoş geldin Fehmiciğim.
Evin pek güzelmiş evladım, her zaman söylemişimdir, temiz kızdır şu Hacer.
Ya hep söylersiniz Makbule Hanım.
Bir tebligat aldık, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sizinle biraz görüşeceğim.
Görüşelim.
Siz hanımdan yetki aldınız mı? <laughs> Hacer kız, misafirlerimize çay getir. Alaman püsküsünden de getir. Bardaklara dikkat et. Baktım ki apartmanda her kafadan bir ses çıkıyor. Gürültü patırdı eksik olmuyor. Kardeş kavgasına bir son vermek için yüzde elli bir hissesini satın aldım.
Hayırlı olsun.
İyi yaptın evladım, ahirette iman, dünyada mekan demişler.
Güle güle otur Seyit.
Ee, kiralarda bir artış olacak mı acaba Seyit Bey?
Yo, kiraları arttırmayacağım.
Güzel.
Yalnız kapıcılık parası iki yüz elli lira oldu, normaldir.
Evet.
Değil mi bayım?
Tabii, tabii.
Bahşiş de serbest. Bundan böyle yöneticilik yok, istemiyorum. Kapıcılığı da gene ben yapacağım. <laughs> Kapıcılık mesleğimizdir çok şükür.
Kız Hacer, koş Übeyt babanın sütünü ısıt bakayım.
Aman giderik! Ha, bir nefes bile aldırmıyorum be! Sanki söylemesen ne olmaz Seyit Bey!
Koş bakayım, koş! Ulan kapıyı yavaş çarpsana Nuri Bey! Daha geçen gün yaptırdık.
Olur olur, anladık.
Ha şöyle, yürü de boyunu görelim bakalım. Kız Kezban, şu şişelerle gazeteleri aşağı götür. Yazık atılır mı ulan onlar? Hadi bakayım.
Seyit! Seyit evladım!
Ne var?
Nuri gene gidiyor, nereye gidiyor acaba?
Ben bilmem, bana dedikodu yapma.
Seyit! Bana bir...
Vodka mı? Kalkma be, düşeceksin Allah korusun. Buluruz kolay.
Tamam.
Koş İbrahim, aşağıdan dört meyve suyu doldur, sarhoşa götür. Hadi bakayım oğlum.
Seyit Bey!
Hay senin Seyit Bey diyen diline eşek arısı soksun. Buyurun bayım.
Zahmet olmazsa bir Samsun alabilir misiniz?
Olur canım. Ha şöyle yola gel bakayım.